Selamlar millet, ben CyberRulz. Yeni bir Rust ev patlatma videosunda daha beraberiz. Arkadaşlar ev patlattım. Çıkan eşyalar. Şu beş C dört üstümdeydi. iki C dört çıktı ve bu eşyalar çıktı. Artı şöyle hemen şu barikatları koydum. Evi göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu eşyalar var. Video ya patlattım evi, hiçbir zorluk çıkmadı. Ama lanet olsun ki video başlamamış, kayıt almamış. Şöyle göstereyim. Bunları almıyorum çünkü almaya gerek yok. İşte videoya başlamamış. Bir saat bilgisayarda videoyu aradım, bir baktım kaydetmemiş. Dedim ki ananı sikeyim dedim. Böyle bir sinir oldum. Şu rampaya gerek yok. Aslında şunu hop. Evet arkadaşlar. Ha bir de şuna baktık mı? Baktık evet. Vallahi uçak geçiyor bir sürü. Bu da demektir ki bu çevrede birisi var. Şurada. Hı. Yok, admin atıyor galiba. Aynen, her neyse arkadaşlar. Evi böyle patlattım ama maalesef videoyu çekemedim. Neyse arkadaşlar, bu seferlik affedersiniz umarım. Yani bir yeni bir ev bulmak üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle hemen size göstereyim dedim patlattığım yerleri. Kendinize bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar millet, ben CyberRulz. Yeni bir ev buldum. Başlattım hemen videoyu. Şöyle patlamamış olduğuna dikkat edelim. Ve vallahi girebileceğim tek yer burası gibi gözüküyor bana. Şurayı indiriyorum abi. Daha önce şu evi patlattık. Hemen bunun yanında bir ev daha buldum. Şimdi ilk girişte hiçbir şey çıkmaması beni korkuttu. Burası ne? Burası da boş. Ama hani bilmiyorum. Bir önceki de zaten videoyu kaydetmemişti, lanet olsun. Door is blocked. Door is locked. Dur. En üst katı patlat. Oh be. Birader varsa bir şey üçüncü kattadır. Boş mu lan bura? Üçüncü kat boş gibi gözüküyor. Lag girdi. Biz de bu lag varken şunu kullan. Yok, bunu yapamam ki burada. Render nokta fov yüz yirmi. İyi. Şöyle bakınayım. Burası da boş.
Burası da boş. Ulan burası da boş deme bana. Aha buldum. Gireceğim yeri buldum. Bu, bu lag gideydi bir. Burada bize sohbet edelim ya. Şöyle azıcık dışarı falan çıkayım. Şu ev mi yok? Şu ev patlattık. Ya patlattım. Siz videoda. Aha geldi güzel. Kendine geldi. Burası yok. Burada burayı patlatacağız. Bakayım no. Burayı. Yok. Burası mıydı lan o? Ya gir yaz. Pat pat. Şimdi şunu alıp şöyle koyayım. Vallahi korkuyorum bir şey çıkmayacak diye. O kadar C dört harcadık. Bu nasıl ev lan? Birader bari gelmiş. Aha. Bari gelmişken sonunu getirelim değil mi? Senin de ağzına. Oo! O odunlar bana ne yarayacak biliyor musun? Dur bir dur. Şöyle bir tekrar göstereyim. Şu kapıyı koyayım, içime bir ürperti geldi ya. Şu kapıyı koymak istiyorum. Koyamıyorum. Tüh be. Neyse. Şu odunları tek tek üşenmeden toplarım arkadaş. Bunlar bana ne yarayacak biliyor musunuz ya? Artık odun toplamakla uğraşmak istemiyordum valla. Git lan kapı. Valla buradan girsem mi yoksa direkt buraya mı? Gir ya gir. Good. Patladı. Şimdi hemen render nokta fov yüz yirmiyi kullanıyoruz. Şöyle lan bakamıyorum. İyi, sandıklar burada. Render nokta fov yüz. Lan ölüyorum. Çok yakında durmuşuz. <laughs> Aman tanrım dedim. Dur bir dur. Birader leader'lara bak dur. Bir dakika onlar neydi? Abicim üşenmedin mi lan sen? Ağzına tüküreyim dur. Şu demire malzemelerine bak. Can C dört, han C dört, han C dört.
Birader. Bu ev bu kadar mı? Hani burada sandık var mı? Gözükmüyor ki buradan. Var, burada da var. Burada sandık var mı? Var abi. Burada da var abi. Abi ben bu eve tekrar geleceğim. Şimdi burada videoyu donduruyorum. Dur şunları toplayayım da öyle durdurayım. Abi şu kalsın yanımda. Buna şuraya koyayım ya. Abi al, al şunu, koy şunu. Şöyle bir deneyeceğim. Acaba şunları bıraksam ne kadar şey alabilirim? Sonra gelip alacağım bunları. Şu odunları hemen aceleyle eve gidip yerleştirmek istiyorum. Şuradan sandık alayım. Evde sandık yetmeyecek bunlara. Bir tane daha. Dur, şu sandığı alayım ya buradan. Güzel. Şimdi burada videoyu kesiyorum arkadaşlar. Deli gibi buraya bir on on beş C dörtte tekrar geleceğim. Yolu biliyorum. Kardeş adamsın lan sen. İyi ki patlatmışım ha. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada videoyu kesiyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Selamlar millet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi hemen gidiyorum abi. Burada bıraktığım odunları alıyorum. Şimdi. Bu arada beş bin beş yüz tane odun götürmüşüm eve. Buradan. Bunu yapan arkadaşa buradan selamlar yolluyorum. Şöyle hemen geliyorum abi. Aldım şunu. Leader alırım. Leader dedim bu aynen. Şöyle radyasyon hapını almama gerek yok. Bunları bırakmam. Tamam mı abi? Hay sıçayım. Bunlara hiç gerek yok. Abi bunları da hiç bırakasım yok. Dur. Şuradan bir kapı alsam. Hemen hemen hemen. Güzel. Yerleştir abi şunu şuraya. Şifresini de sen koy. Şöyle bir şeyler koyayım. Evet arkadaşlar. Hemen bu kapıdan giriyorum bu sefer. İki tarafta da var. Bu yüzden on beş C dört falan getirdim. Yeter yeter. Bu evden C dört falan da çıkar. Ben güveniyorum bu eve ya. Aman tanrım dedim. Çok güzel. Oh shit. Bir dakika bir dakika. Bu, bu an tarihe geçsin. İlk defa patlattığım evde güzel bir şey çıkıyor. Daha dur, daha yeni başladık. Oğlum boş la bunlar.
Adam of. Şunu koy. Hemen alayım bunu ben. Heh. Çok. Aa, içim acıyor bunları gördükçe. Dur. Şöyle. Burası boş mu? Evet, boş. Bu ne ya? Burası nereye gidiyor? Patlatırım. on beş C dört de geldim. <laughs> Bir dakika. on beş C dört de geldim. Benim yirmi iki C dördüm var. Mantık koşarak uzaklaşır. Gençler yani patlattığım eve bak ya. Şu patlattığım evin güzelliğine bakar mısın ya? Her şey var. Şöyle bir bak, bir bak, gözlerimiz bayram etsin ya. C Şu mermilere bak, şu C dörtlere bak ya. Hava ne kadar da güzel ya. Yapamıyorum onu ya. Abi çok güzel ev patlattık yalnız. Üst katlara girsem mi? Ama abi boş gözüküyor ya. Bakayım mı? Boş abi burası. Şu bir üst kata bakacağım. Yok abi boş. Sanki bir şey var gibi. yirmi C dört var. Şu ikisini buraya harcayalım. Canım çekti. Burayı, burayı patlatmak istedim. Oh shit, hiçbir şey yokmuş. Ben burada bir şey, bu tarafta bir şey vardır diye düşündüm de yokmuş. Neyse arkadaşlar, biz alacağımızı aldık ve daha alacağımız şeyler var bu evde. O yüzden ben eve gidiyorum hemen. Kaç dakika oldu video? dört. Şimdi bu video dört ise hemen diğer videolara bakıyorum. Burada bir tane beş dakikalık var. dört, beş, on dakika oldu şimdiden. Şunu hemen kapatayım, ben eve gideyim. Artık kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani şimdilik kesmeyeceğim videoyu. Eve gidip eşyaları koyacağım. Çünkü birleştirmekle uğraşıyorum bir saat. Vallahi bak bana da acıyın. Giderken yanımda bir şeyler daha alayım. Daytime hemen yazalım. Şu kapıyı kapat. Dur, neredeydi o kapı benim koyduğum, bu mu? Evet, kapalı kalsın. Evlerini patlattık, güzel.
Allah, inanılmaz bir evdeyiz. Arkadaşlar evi topluca harita dışına taşımayı düşünüyorum. Hemen şuraya şu C dörtlerimizi bir yerleştirelim. Bitti be. elli beş C dört vardı. Şimdi kaç var abi? otuz C dört. Ama yap, kaç C dört yapabiliriz abi? Aa, aman tanrım kadar. Koy şuraya da. Boş değil mi bu? Tamam, şuraya şöyle yerleştireyim ben. Evet arkadaşlar, hiçbir envanter düzenlemesi yapmıyorum. Yani sandıkları önceden düzenli düzenli koyuyordum da. Nereye kadar be? Hani bir süre sonra düzenlenmiyor. Şu an dur, şunları buraya koymuyoruz. Sonra unutuyorum abi. Sapli yok sanıyorum. Alt katta da dört beş tane var falan filan. Baya güzel ya. Şöyle atayım abi. Bunları niye aldığım hakkında hiçbir fikrim yok ama hemen koşuyorum. Lan ne home'u ya? Home üç. Heh. Durdurmayacağım arkadaşlar. İnşallah sizin için de sorun olmuyordur ama vallahi durdur. Tamam, üç, üç, üç dört kere böyle bir durdurdum ama yet-, şimdilik yeter. Sonra bir saat birleştirmekle uğraşıyorum. Ciğerim acıyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Güzel. Şimdi o eve nasıl gidiyorum? Çaktırmadan gidiyorum. Üstümde şu an C dört yok aslında. Çaktırarak gide-, çaktırarak da gidebilirim. O arkadaşlarımın sandıkları şeylerini. Adı neydi onların ya? Lan kutu, o kutulara ne deniyordu? Sandık mı deniyordu lan? Ha, burada düşerek can gitmiyordu değil mi? Kutularını, sandıklarını da patlatacağım o arkadaşların. Aha. Eşya varmış lan. Vay anasını. Yolumuz az, azıcık, acıcık uzun. Acıcık. Go go go. İnşallah bu akşamı bu videoyu birleştirip yetiştirebilirim YouTube'a. Bir de ardından tekrar ders çalış, ders, ders, ders. Ders önemli arkadaşlar. Üniversite sınavı çok önemli. Aha. Heh, çıkabildim, güzel.
Artık haftada bir böyle ev patlatma videosu koymaya çalışacağım. Vallahi ne kadar başarılı olurum bilemem. Haftada en az bir diye düşünüyorum. Mesela bu hafta iki, hafta sonunda bir tane yaparsam bu hafta üçüncü olacak. <coughs> Aslında hafta sonunu saymazsak bu hafta ilk oluyor bu. Bir de hafta sonu yaparsam iki olacak. Ondan sonra bir sonraki hafta da hafta sonu. Genelde hafta sonları video çektiğim için. Burada. Şu koş koş koş. İlk defa buradan geçtim. Zıpla. Daha önce hep şuradan geliyordum. Şimdi ev şurada. Şunun hemen yanında arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağı düşeceğiz. Zıplaya zıplaya çıkacağız abi. İlk başta düşeceğim diye çok korkmuştum da yok, düşmüyorum. Giriş burada güzel. Kapamamışlar. Hiçbir sorun yok girişte. Çok güzel. Buraya sandık koydum mal gibi. Güya girişi kapatırım diye. Dur buraya gireriz. Aç kapıyı abi. Güzel. Şimdi ne yapacaktık? Burada bir şeyimiz yok. Burada bir, şey, bir bok yok. O zaman buraya gireceğiz. Ne alabilirim? Shotgun almayacağım. I ı. Bunu da almayacağım. I ı. M dörtleri de almayacağım da şu mermileri bırakmam abi. Çünkü arada mermi sorunu çekiyoruz biliyor musunuz? Öyle sonra git mermi bulmakla uğraş bir saat. Aha, çok uzun sürüyor. Bu evi bulduğumuz güzel oldu. Bayağı bir loot yaptık evde. Şöyle arkadaşların san bu sandık zaten boş. Bu sandığı kıralım bir böyle. Tatlı tatlı. Oh kebap arkadaşlar. Bir Rust bölümünün daha sonuna geldik. Baş serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki ne kadar fazla beğeni ve abone o kadar fazla video demek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.